Merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyorum. Agartha Pazar serisine. Bu benim ilk YouTube videom. O yüzden dilimin sürçtüğü, heyecanlandığım anlar olabilir. Şimdiden bunları lütfen e, görmezden gelmeye çalışın. İlerleyen videolarda bunların hepsi azalacaktır, zamanla bitecektir. Bu videoda adından da anladığınız gibi pazar serisinde pazarda aldığım, sattığım, zarar ettiğim, kar ettiğim şeyleri, yani kısacası pazar serüvenimi sizlerle paylaşacağım. Ne kazanmışım, ne kaybetmişim, günün sonunda cebimize ne kadar kalmış, bunu Excel'de de dosya olarak tutuyorum. Verileri size de göstereceğim. Ben e, ana P C'deki bu Pamline adlı çarımla ve üç tane mini P C'imle oynuyorum. Pamline adlı çarımla trade'den aldığım itemleri mini P C'lerimde pazara koyup satıyorum. E, tüm aldığımı sattığımı Excel'de kaydediyorum. Neyden ne kadar kar etmişim, zarar etmişim, onları da hepsi kaydolmuş oluyor. Hepsini videonun sonunda sizlere de göstereceğim. Haydi şimdi ilk videomuza geçelim.
Şimdi arkadaşla anlaştık. iki yüz yetmiş sekiz M'e iki tane Murky artı altı alacağız. Şöyle göstereyim. Bunların ortalama fiyatları yüz kırk beş yüz kırk yedi M civarları. Yani buradan bize iki yüz doksan iki yüz doksan beş M'e gider. on iki on üç M civarı bir kar kalır. Ama alımı satımı hızlı bir item olduğu için ben almayı tercih ediyorum. Şimdi arkadaşa trade'imizi atıyoruz. Şöyle dört yüz doksan bir M'imizi koyduk. D S yedi normalde çok tercih ettiğim bir item değil. Çünkü D S'den hiçbir zaman kar edemiyorum. Hep piyasası bir düşüyor, çıkıyor ama şöyle bakalım. Pazarda iki tane var diye aldım. Ben şimdi bunu pazar çarıma aktarıp satmaya çalışacağım. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar dört parça Shell sekiz, göğüslük Shell yedi alıyoruz. Bu ortalama yetmiş M civarı yapıyor. Yani dört parça Shell sekize şöyle göstereyim, on üç G B vermiş oluyoruz. Tanesi üç yüz yirmi beş M'den Shell sekiz almış oluyoruz. Warrior. Ortalama gidecekleri fiyatlarda üç yüz altmış üç yüz yetmiş. Yani bu set bize bir bir buçuk G B arası kar yazabilir. Ben şimdi bunları pazar çarıma aktaracağım. Pazara koyacağım. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere.
Arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle doksan beş M'imizi koyduk. İki tane Raptor altı, bir tane de M D yedi aldık. Dediğim gibi bu tarz itemler upgrade'e gittiği için, e, döngüsü seri itemler. Ben bunları alıyorum. üç M beş M karla pazarımda seri seri döndürüyorum. Bir sonraki ticarette görüşürüz. Şimdi arkadaşlar kırk yedi buçuğa bir tane Hardness alıyoruz. E, bu tarz itemler A dörtte ucuza düşebiliyor. Bunun A üçte ederi elli beş, elli altı hatta altmış M'lere kadar gidebiliyor. Güzel bir ticaret oldu. Arkadaşa da hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi arkadaşlar iki yüz yetmiş beş M'e Chitin F P sekiz set alıyoruz pardon. E, buy fiyatı iki yüz otuz beş iki yüz kırk. Sell'de az bulunduğu için kıymetli. O yüzden şurayı iki yüz yetmiş beş M'e aldık. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun.
Bu arkadaştan F P sekiz set almıştık. Şimdi bir tane de Chitin Bow yedi getirdi bize. yüz on M'den de onu aldık. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Şöyle arkadaşa trade'imizi attık. elli sekiz M'imizi koyduk. M S'yi de aldık. Bunlar, e, hızlı giden itemlar olduğu için üç M beş M kar yazıyor. Seri pazarda bir döngü oluyor. O yüzden alıyorum. Arkadaşa da hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşürüz. Bu D S'yi dört yüz doksan bire almıştık. E, dört yüz doksan beşe veriyoruz. Çok düşük kar marjıyla ama pazarda beş yüz on beşe seli var. Vergi düştüğü zaman beş yüz M'e düşüyor. Zaten hani satabileceğimiz fiyatlar bunlar. İşte o M D yedi, I B yedi, Raptor yedi gibi üç M beş M kar yazan itemleri tercih etme sebebim de bu. Yani bakın şimdi dört yüz doksan bir M yatırıyorsunuz bu iteme. dört M karla veriyorsun. yüzde bir. yüzde bir bile değil hatta. Şimdi dört M kar etmek için dört yüz doksan bir M'i ortaya koyuyorsun. E gel gelelim M D yedi, on M'e, dokuz M'e, on M'e alıyorsun. on bir buçuğa, on iki M'e satıyorsun. Yani on M'lik bir itemden iki M kar ediyorsun. yüzde yirmi. dört yüz doksan bir M'lik itemden daha gördüğünüz gibi dört yüz doksan beşe arkadaşa hayırlı olsun. dört M kar ediyoruz. İşte o yüzden ya çok büyük itemler alınıp yüksek kar marjıyla satılacak pazarda ya da orta itemler her zaman candır. Bu orta itemler ne? Iron Bow sekiz, M D sekiz, Chitin sekiz, F P sekiz. Bunlar da mesela on M, on beş M, yirmi M kar marjlarına ulaşabiliyorsunuz. Aldığınıza verdiğinize değiyor. Şimdi bakın dört M tamam, Allah bereket versin. Hani, e, karın düşüğü büyüğü olmaz. Ticarettir bu ama yüzde bir bir kar marjı yani. Bir sonraki ticarette görüşürüz. D S arkadaşa hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Şimdi arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle sekiz G B'mizi koyduk. seksen üçe iki Karus Warrior alıyoruz. Berserker. Quest'leri yok. dokuz S T R açık. yüz defe yirmi iki bini var. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Sonraki ticarette görüşmek üzere. Arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle on bir G B altmış beş M'imizi koyduk. sekiz yüz kırktan Iron Bow sekiz, yüz otuz beşten Kekuri toplamda iki yüz yetmiş, elli beş M'den de dol aldık. Hayırlı olsun. Arkadaşa da hayırlı olsun. Sonraki ticarette görüşmek üzere. Şimdi arkadaşa trade'imizi attık. Ringimizi verdik. Biz bu ringi dün sekiz G B'ye aldık. Daha biz alalı, e, on iki on üç saat geçti geçmedi. Ertesi gün sabah uyandık. dokuz G B alıcısını bulduk. Bir G B net kar ettik. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle iki tane Kekuri'yi koyduk. iki yüz yetmiş M almıştık dualini. üç yüz M arkadaşa verdik. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun.
Şimdi arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle beş yüz elli M'imizi koyduk. Şöyle seksen üç level çarımızı aldık. Hayırlı olsun. Arkadaşa trade attık. Şöyle altı yüz yetmiş M'imizi koyduk. seksen üç level Human, e, okçu alıyoruz. Satacağımız fiyat bunu sekiz sekiz buçuk G B'dir. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Şimdi arkadaşa trade attık. Şöyle Chitin Shell kafalığı, kolluğu ve botu koyduk. Biz bunları dört parça, e, bir donluk vardı sekiz. Bir de ka-, göğüslük yedi, on üç nokta yediye almıştık. Göğüslüğü bir G B'ye pazardan sattık. Bunu da on G B'ye, yani kalan donluk bize iki yüz yetmiş M'e gelmiş oldu. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Trade'imizi attık. iki yüz otuz M'imizi koyduk. Reb beş çıtın kafalık, çıtın göğüslük Priest aldık. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bu itemin ortalama ikisini satacağımız fiyat iki yüz elli iki yüz elli beş bandıdır. İkimize de hayırlı olsun. Şimdi arkadaşa trade attık. Normalde pek almayı tercih etmediğim bir item alacağım. dört yüz on M'e şöyle piyasanın bir bir buçuk G B altına. Çok yavaş giden, e, çok sevmediğim bir item ama deneyeceğim. Bakalım bir sonraki ticarette görüşürüz. Arkadaşa trade attık. Şöyle shell setimizin son parçasını koyduk. dört parça shell sekiz göğüslük yedi almıştık. üç yüz yirmi M'e sattık. E, seti on üç yetmişe almıştık. on üç G B yetmiş M'e. on dört yirmiye verdik. Bize elli M kar yazdı. Arkadaşa da hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle dokuz yüz yetmiş beş M'imizi koyduk. No rep Rogue'ye sekiz çıtın set. Bunun ortalama satış fiyatı on virgül iki on virgül üçe satarız. elli altmış M civarı kar yazar. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Şimdi arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle yedi yüz on beş M'imizi koyduk. Eagle Eye yedimizi aldık. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Güzel item, hızlı satılır. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Şöyle arkadaşa trade'imizi attık. Şu No Rep Çıtın sekiz seti dokuz yüz yetmiş beş M almıştık. Daha alalı üstünden bir on iki on üç saat bir şey geçti. Yani bir gün bile olmadı. Şöyle on G B arkadaşa yirmi beş M karla vermiş olduk. Bize de arkadaşa da hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. Arkadaşın onaylamasını bekleyelim. Onayladı. Ee, şimdi arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle dört yüz yetmiş beş M'imizi koyduk. Jewel of Int aldık. Ee, şu an, e, sell fiyatları rest sonrası olduğumuz için altı yüz M civarları, buy fiyatları dört yüz elli. Ama altı yüz M tabii ki etmez. E, beş yüz yirmi beş yüz otuza satarız. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere.
Şimdi arkadaşa trade'imizi attık. Şöyle yedi yüz on beş M'e bir Eagle Eye almıştık. üç dört gün elimizde kaldı. yedi yüz otuz M'e arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki ticarette görüşmek üzere. seksen üçe bir Berserker Warrior alıyoruz. Arkadaş yüz yirmi sekiz J R yetmiş iki B D B win'in olduğunu, yani yüz, yüz defede doksan defede çok uzak olmadığını söyledi. Ama, e, K S C'si veya ekran videosu yok. Arkadaşa güvenip almış olduk. Yani umarım, e, bu oyunda birine güvendiğim için tekrardan pişman olmam. Zamanında çok pişman olduğum oldu. Arkadaşa da bize de hayırlı olsun. Tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk pazar serisi videomuzun sonuna geldik. Seride neler aldık, neler sattık hepsini videoda gördünüz. Gelin Excel'de ayrıntılı bir şekilde hep birlikte inceleyelim. Aldığımız itemlerin isimleri burada sırasıyla yazıyor. Alış fiyatlarımız yanda yazıyor. Satış fiyatlarımız burada. Ettiğimiz kar M cinsinden kaç M kar etmişiz. Kar zarar yüzdesi yüzdesel olarak kaç, ne kadar kar etmişiz. Bu da ettiğimiz karın sitelerin G B alış fiyatına göre hesaplanmış Türk lirası hali. Sitelerin güncel G B al-, e, alış fiyatı üç yüz altmış bir. Yani bizim sitelere G B sattığımız fiyat, sitelerden aldığımız fiyat da bu. Hesabı bizim sitelere sattığımız fiyata göre yapıyor. sekiz dokuz günlük bir pazar serisi videosu oldu bu ama taşınma sürecindeydim. üç dört gün neredeyse oyuna hiç giremedim gibi bir şey oldu. Yani buna kabaca bir beş altı günlük pazar diyebiliriz. beş altı günde altı yüz on yedi M kar, iki bin lira üstü bir kazanç. Gayet güzel bir ek gelir gibi bakılabilir. Aldığımız itemlerin, e, bir kısmını trade'de sattık. Zaten trade'de sattıklarım bakın trade burada yazıyor. İşte Eagle Eye trade'den gitti. Chitin sekiz set trade'den gitti. D S yedi trade'den gitti. Diğerleri ise pazar çarlarımda pazardan satılan itemler. Priest göğüs ve kafalık almıştık iki yüz otuz M'e. Ondan zarar ettik. on M zarar yazdı. Başka zarar ettiğimiz item yok. Çok düşük karlar ettiklerimiz var. Yüksek karlar ettiklerimiz var. Ee, pazardan sattığım itemlerin ekran görüntüsünü almadım. Belki diğer videolarda alırım. İnanmayanlar olabilir. Ya satmadın işte oraya kendin rakam salladın diyenler olabilir ama fiyatlara bakarsanız zaten yani kırk yedi buçuğa aldığım Hardness'ı kırk sekiz buçuğa satmışım. elli sekize aldığım M S yediyi elli dokuz buçuğa satmışım. Bunların yalan olacak bir hali yok. Yani günün sonunda, e, dediğim gibi sekiz günlük falan bir video bu. Taşınma sürecinde katarsak beş altı günlük diyebiliriz. Çünkü oyuna giremediğim anlar oldu. Fena bir pazar olmadı. Yani, e, ben videoyu çekerken, videoları çekerken keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen yorumlarda ne yapmam, ne yapmamam lazım bunları bana söyleyin. Gerek videolarla ilgili, gerek pazarcılıkla ilgili. Akıl akıldan üstündür. Fikirlere her zaman açığım. Kardeşim şunu yapsan daha iyi olur, şunu yapmasan daha iyi olur dediğiniz her şeye kabulüm, eyvallahım var. Hani gö- gözünüze batan bir şey olur, lütfen yazmaktan çekinmeyin.
Bu serinin devamını çekmeyi düşünüyorum. Videoları çekerken, pazarcılık yaparken çok keyif alıyorum. Umarım aldığım keyfi izleyicilere de yansıtabilirim. Siz de benim pazarcılık yaparken aldığım keyfi videolarımı izlerken alırsınız. Bu pazar serisinden elimizde kalan Hepax Raptor var. Bayağıdır elimizde. Jewel Int ile seksen üçe bir Warrior'u da yeni aldık. Bunlar muhtemelen bir dahaki seriye kadar elimizden gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.